Allah.
Ensar.
Ah, şu ışığı açayım. Tamam.
Dur bir dakika. Ses geliyor mu Ensar?
Geliyor.
Yakalayamadım.
Oha.
Oğlum bilgisayar çok tuhaf gözüküyor. Ensar mumya giymedin ya, yenileceksin galiba. Of. Lan lan. Oğlum bir dursaydı, bir dursaydı.
Aa.
Kaydıramadım.
Tabii efendim.
Oha.
Ensar sesim geliyor mu sana?
O zaman beş puan. Geliyor geliyor. Hayır.
Hayır.
Ay.
Canım yok. Ay birazcık öldü sandım ama. Yemedin Ensar. Ben bile görmedim.
Oh.
İyi, ne yapıyorsun Ensar? Nasıl gidiyor?
İyidir abi.
Biraz iyileştim ha.
Belli belli.
<laughs> Ay.
Sen geri döndün. Helal sana. doksan yedi yedin lan.
Aa canım.
Kaçıyor. Geliyor.
Hayır hayır.
Geliyor. Helal. dokuz sekiz ettin. Tebrik ederim.
Oo, ben de seni tebrik ederim abi. Uş.
Wish mi? Helal lan sana. Adam var ya pro pro.
Ay.
Başlıyor mu?
Geliyor gel. Başladı.
Ya onu oy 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 oy. Ensar'a bak sen.
Ay.
Ensar'a bak sen. Kaçıyorum.
Hı.
Hı? Buradayım. Mesela buradayım.
Yeni girdim.
Arkandayım. Helal ya sana. Sen bu sporu biliyorsun. Sen çok açık geliyorsun. Ben de açık geliyorum. Oldu şimdi. Uy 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 uy. Bana niye oradan bakıyorsun? Ensar sen elini, elini ısındırmadın mı lan sen?
Yeni girdim.
Ya bırak ya. Üç gündür oyundasın.
Yok yok oyuna yeni girdim.
Abi abi V S abi V S diyorsun. Bir haftadır.
Bir haftadır böyle alıştın. Oğlum sen beni yeniyordun. Ensar sinirlendi arkadaşlar. Evet, Ensar sinirlendi.
Ya ne?
<laughs>